Normal you suck. You camp so much.
Stupid American.
Yeah, stupid America.
Ananı.
So everyone who
Woo!
Everything changes.
Hepinize merhaba, ben GencayGK ve bugün sizlerle birlikte CS:GO ölüm maçı oynuyoruz. Bu drop neydi ya? CS:GO oynuyoruz. Ölüm maçı oynuyoruz da. Abi.
Ха-ха-ха.
SSG AWP kadar iyi olmasa da. Şöyle. Ya yapacağınız işi var ya, SSG'nizi.
Ну начинается, блять.
Abi niye avuk çektim ben ya?
Да как, блять?
Please shut up.
Shut up.
Шаря, блять.
Ananı içerim bak.
Yo.
Хлебальники завалили шлюхи.
Bugün canım sıkkın biraz gençler, olayları anlatayım.
Это пидор, ты пидор.
İlk başta video gelmemesinin sebebi işte bu can sıkıntısı
Ха-ха, пидор, привет!
Да, ты пидор.
ve bu drop yiyememenin sebebini çözemedim.
Ты пидор.
Yani çok can sıkkın, gerçekten çok canım sıkkın bu aralar ya.
Ёбаный пидор.
Sen ne ettin ya, korkuttun beni.
Иди сюда, я покажу, кто пидор.
Ya susacağım mı amına koyayım ya.
Иди нахуй.
О, какое познание русского языка.
Sus amına koyduğumun piçi ya. Sabahtan beri orospu karı gibi ne konuştu ya. Gençler gerçekten sinirliyim ve çok gerginim. Evet. Ya şaka mısın sen ya? Allah Allah. Şunu alamadım. Orada CSGO'ya daha yeni girdim. Evet, belki de o yüzden biraz FPS düşmesi var da ben niye avuk çektim ki ya? Abi siz kaç kişisiniz? Tek tek gelin de bari hepinizi birden alamayayım ya. Hay amanız. Yani gençler çok canım sıkkın da abi sen şaka mısın ya? Adamlar rushlayarak alıyor ya. <clears throat> Oğlum o karı sesi neydi? Diye ses çıktı. Dalga geçilmezse ben de ne olayım? Sabahtan beri orospu karı gibi konuşuyorlar. Sabahtan beri şey gibi rushlıyorlar, küfür ettiriyorlar. Mag 7 çektim lan, gelin lan buraya, pompalı çektim. Allah. Vay AQ. Senin P250'ni
Ой, пидор, пидор.
Allah buraya oto çektim.
Ой, я говоришь по-русски.
Aha!
Orospu karı. Abi bu ya bunlar ya hack. Çünkü tek atamazlar o silahlarla.
Ty это amerykański hamburger.
Kardeş sen. Amına siktiğim nasıl hacksin sen?
Amerykański hamburger.
Oğlum ben bunu engellemedim mi ya? Fuck off bitch. Yeter artık ya. I mute you. Mute you. Anasını Abi bütün noobluğumu önüne serdim resmen var ya. Aga 70 nedir ya? Abi ya 50 vuruyorum ya da 70 vuruyorum da şurada bir yerde adam olacak. Bir de 200 eminim şurada bir yerde adam var. Hep oto çekecek ama koyayım. Senin AK'ni yeter artık ya. Anasının
Ну погоди.
What the hell?
Hey, where'd you get?
Orospu karı gibi konuşmayın, bir susun ha.
I got it from.
Abi deli gibi sprey atıyorum, 28 ne ay. Gece cütlü düşeceğim en son. Amına kodumun yerinde ya. Yeter artık. Yallah buraya piç. Gel tabancayla sikerim. Belanızı tabancayla sikerim. Üç kişi girmişler bana adamlık yapıyorlar. Ananın. Ha P250 ne bu sevgi ya? Tam bende 5-7 var lan. Gelin lan buraya. Ağzına sıçtım çocuk. Gelin lan buraya. Abi videoda mı? Video olduğu için mi bu kadar kasıyor lan? Hani lan adam oldunuz lan başıma. Senin onun var kadarında bunu ananı sikeyim. Yapacağımız, belirleyeceğiniz, random olarak belirleyeceğiz mapis. Şaka mısın? P250'de ne var ya? Abi şaka mısın? Ya alamadım. Teçhizata tıkladım. Alışkanlık oldu.
Hey, where'd you get that body from?
Rekabetçiden. Aha ananı siktim çocuk. Bizim adam. Ya mermi değiştirme ne olur değiştirme ya. Şimdi P250'nin damcanı sikim gel buraya. Ne var lan P250'de?
Şurada adam çıkıyor. Gel lan buraya. Abi bak birine sıkıyorum, öbürü arkamdan geliyor ya. Tam birinizi aldım, niye ikiniz bir yan? Kime dalıyorsun lan sen ha? Kavat. Abi ben atacaktım ona. Kill çaldılar. Neyse bir el daha gireriz. Veya videoyu bitirelim. Alın lan bunu. Supra. Adını da gençler oynayamadım gördüğünüz gibi. <laughs> Sonuncu olmuşum amına koyayım. Birinci katı bana da bir şey düşüyor. Sana da adamsınız be. Abi sonuncuya düşmesi kadar güzel bir şey yok biliyor musunuz? Neye vereyim ki? Lastik yok mu ya? Kosta vererek ne yapayım? Rastgele attım. Gençler canımın sıkkınlığından biri de gördüğünüz gibi kulaklığım kırıldı. Çalışıyor da yani. Kısmı kırıldı. Böyle açılabilir, kapanabilir var ya, orası kırıldı. Bir canım sıkkınlığı bu, bir de dersler işte TEOG falan. Biraz canım sıkkın, şey yok, istek yok. Kötü gençler ya, vallahi sıkkın. Eğer bu videoyu üşenmiyor ya, çok mutlu olurum. Bana da bir like gelirse çok sevinirim. Böyle 5-6 like gelirse çok sevinirim. Gerçekten çok mutlu olurum. Ve her gün video atmaya çalışırım. Bakın çalışırım diyorum. Her gün video atarsam sıçarım. Derslerini amına korum. Yani her gün video atmaya çalışacağımı söz veriyorum. Bu videoya 5-6 like gelirse. Bak çalışacağımı dedim gençler. Her gün atarsam. Bak yine P250. P250 ile helaya git diyeceğim de şimdi ayıp olacak. Ananı gittireyim. Oğlum bunlar full P250'ci ya. Al bu da ne gel al al al. Ebesinin ama. Al AK P250 ile alıyorlar. Aman. Ya siki. O deli spreyi var ya.
From my daddy.
Buradayım abuk sala.
I got it from my daddy.
<laughs> Buraya koyacağım ya, yeter ya. 4 kişi. 26 olmuşum, tamam can az. Can az, sıkıntı yok. Canını azaltın piçin. Gelin lan buraya.
Devam ediyoruz. Oha, 4 FPS. Abi mikrofon da boğazıma gitti. Al işte. Abi M249 mu? Şaka mısın? Bir düşersem bu geri zekalı yüzünden. Ananı Bunlar P250'ci ya. Vallahi öyle sizin P250'nizi şey yapayım. Dur dur dur. Silah bir kural artık sen. Headshot'ı nasıl saymadı o da ayrı bir mevzu. Korkuttunuz mıklar. Şu adam gelecek. Silah kurul artık. Tamam kimse. Ya abi 360 atıyorum bak, 360 atacaktım adama. Adam beni duvardan aldı ya. Negev'i çekmiş amına koyayım. Aha. Reis. Reis ne yapıyorsun lan? Bak bak bak, şuraya bonus koyan, kodlayan var ya, elini öpeyim onu. Zevkle mi yaşamayacağız lan sizin gibi? Eski. Hay senin belanın. Kan kaplan. Bir siktir kaplandan sokayım. Bak bak bak. Abi. Ben ne yavaşsam amına koyayım? %20 şey %68 seker. Adama kafası
Break his back neck.
fucking shut up. İsme bak göt.
Сука, блядь.
İdenağı. Fucking fucking Putin.
Are you 10 years old? No, you are 7 years.
Fucking Putin.
You are 7 years old.
Fucking Putin.
Go back to school.
Fuck off. Neyse, go back to school diyor. Siktir yarram diyor. Fuck off. Senin negevine sokayım. Bir açacağım negevine soktum lan. Korkuttum mıksala. Ananı sikeyim. Ananı.
Abi şu yeni güncelleme derken şu yeni güncelleme yüzünden silahlar çok aşırı sekiyor da senin Negev'in götüne girsin, tamam mı? İnşallah attığım mermiler kadar ananın götüne böyle haşhaşa verir. Abi siz tek tek gezemiyorsunuz mu ya? Biri buradaysa diğeri tepemde oturuyor, direkt geliyor da. Direkt. Direkt var ya direkt. USB-S almış ya adam. Sen hayırdır amına koyayım. Anasının amına şeyin abi modemin yanına otur, yanına alıp böyle sandalyeye mi oturuyorsun lan? Modem kucağına almış geziyor adam ya resmen. Hay belanızı Bu ne gibi kaldırırsın var ya, bu ne gibi kaldırırsın amına koyayım. Korktum ya. Gene korktum ben. Abi refleksler güzel iyi de. Tam buraya gitti. Şurada kesin adam var. Ananı sikeyim. What the hell, hiç mi vuramamışım? O kanı herkes gördü videoda. Ananın.
Nice ping. She whiz.
Yeah. Kime vuruyorsun sen? İlk mi? Bakın şurada bir adam var. Ananı! Kaç kişisiniz oğlum? Abi tek tek bassam mermi yetmiyor, mermi gitmiyor. Kesin arkalanıyor. Basılı tutunca hayvan gibi seker. Kime sıkıyorsun yarra? Ananı! Şimdi Negev çekeceğim amına koyayım. Önüme gelenin ağzını sıçacağım. Ya da oto çekeceğim. Noob silah. Hay belanı şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver. Arkadan yedim. Ya abi siz. Adam pingden gidemiyor ya. Ananı. Biterim bak, biterim biterim. Böyle sprey. Korktum amına kodum. Go to school diyor. Yarram sen git de bir işini yap. Şaka ya. Franklin diye skin ismi mi olur? Adam kendi kıyafetlerini silah giydirip isim mi vermiş?
So much back, fuck. Fucking Russian.
Yeah.
Normal.
Сука, блядь.
Normal, you suck.
Fucking Putin.
Normal, you suck. You camp so much.
Stupid American.
Yeah, stupid America.
Ananı. Woo!
So everyone who speaking English is American.
O kill neydi lan?
For Russian.
Fucking Putin.
Yeah, fuck Putin.
Yeah, fuck Putin diye aynen diyor. <laughs> You American?
What if I want to fuck Mediev?
Ceve you Americano. Konuşsana yarra. Neyse. Adam şimdi bana taglaş maklaş yapar iyice çıldırır. Adama HS attım la. Bizim adam mıydı ki? Ya belanı şimdi var ya, senin P250'ni al ve helaya git. P250 ile sıç. Ki sıçarken götünü kullan. Pis sıçmayayım o götünü. Abi aşırı küfür ediyorum. Aşırı küfür ediyorum. Aşırı küfür ediyorum. Gençler birazcık noob'um ama yani rütbeme de bakarsanız Nova birim. Ya bilgisayar format atınca rütbeler falan fistan gitti, zaten rütbem yoktu da pek iyi. Yani iyi bir madalyam vardı sadece, öyle iyi kötü. Onunla geziyordum da abi. Abi şu Glock nedir ya? Glock kadar güzeli yok ya. Hayalet silah gençler bu. Göt diyor ya, ismine bak. Oyunda bir gibi. Neyse. <laughs> Burada taglar yapmaya değil, adam öldürmeye geldik. Ama adamlar da zaten maşallah. Abi are you serious ya? İkisinde de P250 Valant var.
Сука, блядь, иди нахуй, fuck your mom, иди нахуй.
Fucking Putin.
I fuck your mom, I fuck your sister, fucking hamburger.
Nakupi.
Let's go suck my dick, bitches.
Fucking Putin.
Fuck your mom, idiot.
Normal, you are easy.
Fuck off bitch.
Иди нахуй, иди
Ay öyle dedim ki.
Wanna go competitive?
нахуй, сука, блядь, иди нахуй.
Öyle dedim ki. Fuck off bitch. Evet gençler, videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video beğendiyseniz kesinlikle videoyu aşağıda beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.